Kız iyi biri mi?
Bilmiyorum, onunla dün tanıştım. Umarım öyledir.
İşte yapacağın şey. Yarın arabamı ödünç al.
Sen arabanı kimseye vermezsin.
Önemli değil, ben sana vereceğim. İyi bir izlenim bırakmanı istiyorum. Arabamı al, ona testi uygula.
Ne, Mario testi mi?
Mario mu? Mario psikopatın teki. O çocuğu neden dinliyorsun ki? Benim testimden geçireceksin, kapı sınavından.
Kapı sınavı ne?
Tamam, beni dinle. Kızın olduğu yere gideceksin, tamam mı? Arabadan inmeden önce iki kapıyı da kilitle. Tamam mı? Arabadan ineceksin. Ona doğru gideceksin. Arabaya kadar getireceksin. Anahtarı çıkaracaksın. Kilide sokacaksın. Onun için kapıyı açacaksın. O bindikten sonra arkasından kapıyı kapatacaksın. Arabanın arkasından dolaşıp arka camdan içeri bakacaksın. İçeriden senin kapına uzanıp girebilmen için o düğmeyi kaldırmıyorsa bırak gitsin.
Hepsi bu mu?
Beni dinle çocuk. Senin de girebilmen için uzanmaz ve senin için düğmeyi kaldırmazsa bu bencil bir kız olduğunu gösterir. Bu buzdağının görünen yüzüdür. Terk edeceksin hem de hemen.
Evet ama söylediğin tüm o güzel şeyler, kalbimin söylediğini yapmam, önemli olanın bu olması. Beni uslandıracak bir kadın. Yani bu büyüklerden biri olabilir değil mi?
Saçmalık çocuk, kapı testi. Önemli olan bu. Terk edeceksin hem de hemen.
Terk mi edeceğim?
Evet.
Olanlar için gerçekten üzgünüm. Kardeşim aslında...
Kardeşin, araban nerede? Anahtarı ver, çabuk gitmeliyiz. Hadi.
Sen neden bahsediyorsun?
Hemen gitmeliyiz.
If you ever were untrue, sweeter than the taste of a cherry so sweet. Yeah, evet. And I'm so proud. I'm so proud. I'm so proud of you.
Büyüklerden olduğunu biliyordum.
Büyüklerden mi? Neden bahsediyorsun?
Aa, önemli değil. İtalyanlara özgü bir şey.